Çend sal beri min tu ditti, ez çadıkkım biram naçi. Çend sal beri min tu ditti, ez çidikim biram naçi. Bume aşkı van çavete, ez çadıkkım biram naçi. Ez çidikim biram dani. Bume aşkı van çavete, bume aşkı van biryete, ez çadıkkım biram naçi, ez çidikim biram dani. Bume aşkı van çavete, bume aşkı ve bejnate, ez çadıkkım biram naçi, ez çidikim biram dani.